Merhaba. Evet. Gece yarısı eve döndüm. Ve kedilerim büyük bir açlıkla beni bekliyordu. Tabii öncelikle Neferkiki, Pamuk Prenses başta olmak üzere kedilerimi doyurmaya çalışıyorum. Bu arada sen nereye gidiyorsun Tosun Paşa? Hı? Oğlum bitirdin mi? Başkası mı yedi seni? Hı? Başkası mı yedi? Biraz daha vereyim. Evet, Komançı burada. Komançı dün bir şey yememişti. Seslendiğim halde gelmemişti. Neden gelmediğini bilmiyorum ama bugün önüne koyduğumu bitirmiş mi? Başkası mı yemiş? Onu tam anlayamadım. Fakat onun aç kalmasını hiç istemiyorum. Diğerleri bir biçimde kuru mamaydı. Benden dileniyorlar, bir şeyler <laughs> yapıyorlar. Diğerlerinin karnını doyuruyorum. Ama Komançı dışarıda yiyecek bulma şansına sahip değil. Bu arada Tosun Paşa kaçtı. Gel oğlum. Gel. Hı. Evet. Şimdi 3 kedim yok ortalıkta. Hans, Keleş ve Yongra'da. Bunlar da gelir inşallah. Keleşten endişem yok. Geldiğinde pencereyi vuruyor tık tık. <laughs> Ama özellikle Hans ve Yongra'dan dışarıda olması can sıkıcı. Ben uyumadan gelirlerse ne mutlu. Yongra da bu saatlerde evde olmayı istemiyor muhtemelen. Bunun iyi bir sebebi var. <laughs> Önceki gece onu yıkamıştım. Gece beni yıkar moduyla eve uğramıyor olabilir. Ama çok kirliydi. İnanılmaz kirliydi. Evet. Yorucu bir gün atlattık. Dün gece uyumamıştım. Anam, şimdi gece yarısı kedilerin karnını doyurduk. Bu arada <laughs> Anam Yonsenga sen doymadın değil mi? Tamam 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 kızım tamam. Tamam, ben sana kıyar mıyım? Gel. Gel bakalım. Sen de mi istiyorsun? Hadi bir göz hakkı verelim. Gel. Gel. Yonsenga ona verdiğim ciğerden çok yüreğe sarıldı. Bazen yürek yiyorlar, bazen ciğer yiyorlar. Yapacak bir şey yok. Evet. Evet. Şimdi kabaca bir temizliğimizi yapıp yatmamız lazım. Evet. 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 Oh. Yorgunum, hem de çok yorgunum. Yonga da evde olursa Hans Yongra'da içim rahat edecek. İkisi de ortalıkta görünmüyor. Neyse ki Comanche'yi doyurduk. En azından bu tesellim var. Oh. Evet. Kalanla yarın devam ederiz artık. Sabah saatlerinde işe gitmeden maceramızın devamını <laughs> çekeriz. Yerlere bir paspas yapayım. Ciğeri yerlere attığım için her taraf kan oldu. Kan lekesi oldu. Hızlı bir biçimde onu silip temizlemem gerekiyor. Evet. Devamı. Arkası yarın. <laughs> Evet. <laughs> Sabah oldu. Erkenden uyandırdılar beni. Sabah karşı pencereyi açmıştım. Yongra'da döndü. Ama keleş dönmedi. Sıkıntımız büyük. Ben keleşe her koşulda gelir diye düşünüyordum. Şu saate kadar gelmedi. Bakalım ne zaman dönecek. Bir aksilik yoksa keleşin dönmesi lazım. Bu arada Hans da yok ortalıkta. Enteresan. Bekleyeceğiz bakalım. Evet. Bizimkilerin mırıltıları geliyor mu bilmiyorum.
Keyifli. <laughs> Keyifli bir yerinde. Aa, bu arada iyi Hans lafının üstüne gelirmiş. Hans'ın <coughs> tıskırığını duydum. <coughs> Hans. Oğlum. Hasta kedim. Hasta Hans'ım benim. Neredesin sen? Gel bakayım gel. Gel gel gel. Ben Hans gelmedi diyordum. Hans geldi. Şu halde bir tek keleşten yana sıkıntımız var. Dur bakalım. Gel Hans. Gel senin karnını doyuralım. Akşam yoktu. Karnını doyuramadık. Evet. Normal verdiğimden biraz fazla vereceğim. Çünkü iki öğün, bir öğün atladı o. Gel. Gel Hans. Gel oğlum. Gel oğlum. Hadi bakalım. Bu arada diğerleri <laughs> bir şeyler yemiş olmalarına rağmen ben de akşam modunda özellikle yongradım. Yongrada'ya sabah yaş mama vermiştim. Sevmedi galiba. Başkaları yedi. Şimdi Yongrada'nın mamasının takviyesini yapalım. Yongrada'ya biraz daha yiyecek vereyim. Devam ederiz. Evet, Yongrada'ya mamasını verdim ama bu arada bir misafirimiz var. <laughs> Ara ara ona bir yiyecek atıyordum pencereden ama eve girmeye uygun gördü. Biraz kirli. Ama güzel bir kedi. Diğerlerini beslerken onu da besleyeceğiz. Bu arada şu kim? Bizim Keleş mi acaba? Tosun Paşa mı Keleş mi? Tosun Paşa'ymış. Yok. Bize Keleş lazım. Bize Keleş lazım. Keleş pek yapmazdı bunu. Gece mutlaka eve döner diye bekliyordum. Çünkü karnı açtı. Çıkmadan kuru mama yediyse bilemiyorum. Ama kuru mamayı da fazla yüklenmemişlerdi. Bu arada bu beyefendi de eve yerleşmeye karar verdi. Evet. <laughs> Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Kapımıza gelene git demiyoruz.
Ana! Beyaz yüzüm. Lan keleş gelmedi lan. Kardeşin gelmedi. Hiç mi merak etmiyorsun? Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.